Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve karşınızda Çin Çan Çon. Yükseliş serisinde oynayamamıştım hatırlarsınız. Rol gelmediğinden dolayı. Ama sizlerin çok fazla istediği şampiyonları bu şekilde telafi şeklinde böyle hani Lee Sin videosunda başlıkta yazmıştım ya söz verilmiş video diye. Aynı mantıkta bir Çin Çan Çon oyunu, Xin Zhao oyunu.
Zafer bizim olmalı.
Bu hesapta kostüm var diye bu hesaptan oynayasım <laughs> geldi açıkçası. Karşıda Lee Sin var ormanda. Sanıyorum Zaç var. Destekte de. Keşke... Hayır, tamam ben ikisi birden AFK sandım.
Savaşçı bir iradesini kıramaz.
Abi Karma'nın başlangıç eşyaları yakıyor. <laughs> Adamın başlangıç eşyaları yakıyor ya, yakıyor.
Zafere!
<laughs> Ya FPS üf diyor. Ay sınlı bir sılık. İlk Q başladım. Aslında ilk W'da başlanabilirdi de. Bir şey fark etmeyecekti açıkçası o kadar da. Çünkü zaten yardım eden yalnızca Caitlyn olduğu için zaten birazcık sıkıntıya girecektim. Çok da umursamadım. <laughs> Ben de komedi ya diyor. Kendisi isteyerek almadı galiba o eşyaları ya. Bu arada dün video atamadım. Facebook'tan dün akşam eve kaç 9-9.30 civarında girdiğimde zaten bir gönderi paylaştım ama Facebook'tan herkes takip etmiyor olabilir. O yüzden buradan da söyleyeceğim dün video gelmemesinin sebebi. Dün o saatte eve geldim. Sabah çıktım, o saatte eve geldim. Ondan dolayı abi bir video paylaşımında bulunamadım. Çarşamba günü bu arada ciddi manada acayip değişik bir gündü. Yani 10 saat okuldayım ve hocalar derse gelmedi. Bayağı çıldırdım falanlı filanlı, böyle garip bir gündü. İlk hafta olduğundan dolayı sanırım gelmedi hocalar. Aslında benim mesela 3. kez aldığım bir ders var. 2 kere kaldım, 3. kez aldığım bir ders. Çalışma sosyolojisi diye. Bu hoca
Daima ileri.
ilk derse her zaman gelirdi. Şimdi şurada da bizimki kavga ediyor. O bana patlamasın yani. Oranın şeysi hesabı bize patlamasın.
Kralın emri.
Ben gidiyorum. O mesela hep ilk derse giren bir adam her gittiğimde girmişti. Bugün girmeyeceği tuttu.
Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Değişik.
Lan oğlum yapma onu. Yapma onu. <laughs> Yapma ya.
Savaşçının iradesini kıramaz.
<laughs> Oğlum ya. Kaçacak oradan var ya şimdi. Ya ayıp ya. Terbiyesiz herif. Bir deneyeceğim şansımı da.
Yerine getireceğim.
Çok zor. Dönmüştür yani. Bir saat dolandım etrafı ya. Totemi benim aşağı atmam lazımdı aslında. Aşağıya totemi atıp adam W ile atladığında E atacaktım. Totemi atamadım. Görüş alamadım orada. E'yi de aşağıda attım adama.
Savaştan kaçmam.
Çok yanlış oldu ya. E'yi de aşağıda attığım için geri yukarı çıkamadım. Aslında orada yapmayı hesapladığım şey çok daha farklıydı. Üzüldüm yani. Neyse adamın mavisine bir gidelim de. Bir selamun aleyküm diyelim, değil mi? Adamın üzerinde kırmızı olmayacak. Flash'ı da yok. Bizde kırmızı var. Bir selamun aleyküm deriz ona. Umarım yetişmişimdir. Geç kalmamışızdır.
İleri marş.
Abi yetişemedik. Tamam. En azından. En azından. Sesi biraz kısayım ya, çok yüksek.
Şerefinle öl.
Şimdi ilk fullenen yetenek bu aralar W fulleniyor çünkü ilave hasarı var. Hani
Daima ileri.
Damage'imiz çok yüksek. Damage'imiz çok yüksek de gelen geçen kaçıyor ya.
Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Karşı ormancının Lee Sin olması bu konuda biraz talihsizlik oldu açıkçası. Aynı zamanda orman kesmeyi de bırakmamamız lazım.
Kader seçimini yap.
Geldim. İyi, iyi, iyi. Deneyim puanı aldım oradan. Free level 5 olduk.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Zaç biraderimiz buradaymış. Çok kısa zaman önce. Aynen aşağıda gözüktü.
Zafer peşinden.
Harbi harbi destek zeki oynuyor ya. Bizimkiler aşağıda bayağı öndeler ha. <laughs> Bizim karma, über başlangıçlı karma ateş ediyor. Geldim la.
Zac'in şeyleri sıkıntı verdi ya. Bayağı da vurdum.
İleri
Üstüme atlayacak o manyak, ondan korkuyorum ya.
Odaklan.
Evet. Üstüme atladı. Üf, <laughs> bir de AP kasıyor ya. Adam pingde de bayağı bir giriyor giriyor falan diye. Gaza geldim, çok gaza geldim. Gaza gelmemek lazım. Saldırı hızı ve kırmızı alacağım. Çok yüksek miktarda hasar çıkartıyor çünkü bu şekilde karakter. Ya zaten yüksek miktarda hasar çıkartıyor. Böyle daha da bir manyak değişik bir hasarı var. Karakterin sıkıntısı yapmanız gereken Çinçançon'la doğru zamanda girmek ve doğru zamanda çıkmanız gereken zamanı bilmek. Mesela az önce çıkmam gereken bir zamanda çıkmadım ve cezalandırıldım. Mavi çaldı bu arada. Kırmızısına gideceğim onun bu yüzden şimdi. Çıkmamız gereken zamanda da çıkmak. Dur bir dur. Bir saniye. Umarım Yasuo gelmez. Ya şu totemi keşke şuraya atsaydı da.
Daima ileri.
Ah. Totemin yeri çok yanlış ya. Şunu görseydi keşke takip edebilirdim.
Zafere!
Oh! O ne? Atlayamadım.
Zafer bizim olacak.
Zek orada. Ben şuna bir gideyim ya. Ver kalkanı baba. Ver. What? What? Zıpladığım yerde öldüm. Flash attığım yerde düz vuruş yaptı. Adamın ikinci Q'su bana çarptığında flash atacaktım çarpar çarpmaz. Attım. Yine de vurdu. Bilgisayar takıldı bir de o anda. Kol bozuk. <laughs> Kol bozuk. Değişik ya. Çok değişik.
Daima ileri.
Ben burada ağlarken ve yorikler birbirini keserken siz de videoya bir tane parmak atarsanız bu arada hiç fena olmaz. Onu da söylemiş olayım. Aşağıda olaylar garip. Biraz da dikkatli oynamam lazım.
Ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Lee Sin yüzünden ben de geri kaldım birader. Şu 9. dakikada level 5 nedir ya? 9. dakikada 8 olmam lazım benim en az. Çark asalım biraz.
Saldırıya devam.
Belki. Lee Sin biraderimiz 20 saniye kadar önce totem bırakmış. Abi şuna çarp atma. Yasuo flash. <laughs> Ya. Ay ay. Al onu. Vur Q. Uf. Adamsın. Adamsın. Şuraya pembe atmış adam. Geldiğini görmeyelim diye bu kadar saçma bir pembe bile atmış ya.
Yerine getireceğim.
Garip oynuyor. Değişik. Aşağıda ölmeye başladılar. Destek zeke ayar olmuşlar. Küçükleri aldılar değil mi? Almışlar. Ya Lee Sin'in şeysi belliydi, geleceği belliydi. Ben kırmızıya çarp atıp orada can doldurup savaşmaya devam edecektim adamla. Bu şekilde Lee Sin'le 1v1'i kazanacaktım. Yasuo flash E yaptı. Flash E sonra bana vurdu. Flash şeyle kırmızıya flash E yaptı galiba. O şekilde kayıp geldi.
İleri marş.
Anlamadım tam olarak. Geliyorum. Çok güzel.
Kayanın en iyi.
Erken saldırdı ya. Erken saldırdı.
Yerine getireceğim.
Ya güzel yakaladı da QW attıktan sonra mesela iki adım geri direkt olarak atsa biraz daha doğru olurdu. Bir dur be biraderim. Bir dur, biz de farm yapalım. Ciğerim çürüdü zaten. Gank'ten menk'ten. Vallahi ciğerim çürüdü ya. Ne yapayım, ne yapayım. Biraz anlayış ya. Lee Sin yukarıdaydı bu arada.
İradesine
Biraz da 1v1 atalım değil mi ya? Aynen. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen. Biraz da 1v1 atalım Yasuo hocam. Biraz da 1v1 atalım. <laughs> Oh. İçim rahatladı vallahi bak, sabahtan beri uğraşıyorum şurada bir şeyler yapmaya. Güzel oldu.
Dikkat etsinler de Lee Sin şey olmasın. Patates etmesin bizim adamları.
Bir rakip katledildi.
İkinci şimdi E mi fullesem Q mu? Yavaşlatma yüzdesi %25'ten 30'a çıkıyor. Yahut Q ile verdiğimiz hasar 15'ten 30'a çıkıyor. Bunun bekleme süresi azalmıyor ama.
Kralımın emriyle.
E'nin. Ben tercihimi Q'dan yana kullanacağım o yüzden. Bekleme süresi azalıyor olsaydı işler değişirdi. E fullerdim ikinci. Veigar'a da çaktırmadan maviye çömdüm ama fark etmedi zaten. Lee Sin level kaç? 7. Ben 9'a yaklaştım. Yasuo'yu kestim ya orada. Karakter level 7 bir karakterle level 10 karakteri öldürmek çıldırttı karakteri. Ne oluyor <laughs> falan oldu böyle. <laughs> Level atladı bir anda. Birader ben atlıyorum artık. Öküz olmuşuz ya falan tarzında. Şuraya dikkat. Şuraya dikkat. Ejder mi alıyorlar acaba? Şunu alıp 9 olup aşağı SA diyeceğim.
Şerefinle.
Ha ya da şuna gidelim.
Saldırıya devam.
Yorick'e dikkat etmek lazım şu an.
Zafere.
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Şuraya ineceğim ben ya. Tek başıma alırım da aa, şu görüş problem.
İleri marş.
Hala
Lee Sin bana QRQ yaparsa tek yerim bu arada. Tek yemek istemiyorum. Ölür mü lan? <gasps>
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Kuleyi alalım biraderim. Gel. Sonra da ejder alalım. Can da doldurdum kulede. Mis.
Kralımın
Gene hadi ejder al. Şu tavuklar bitti mi ya? Tavuklar da bitti galiba. Oo, pembe var bir saniye. Geliyorum biraderim, geliyorum.
zafere.
Heyecan yapmayın. Çarpı atmayacağım. Kırmızı çarpı en nihayetinde. Önemli.
İleri marş.
Aa, S.
Onlara katılma.
Yasuo'yu olabildiğince kendimden uzak, Allah'a yakın tutmaya çalışacağım. Bassın gitsin, benimle uğraşmasın birader.
Yani
O yanlış hareketi Yasuo. Bir tane adam öldürdü yine şansına. Word diyor her türlü.
hainlik iştir.
Dibine kadar Word.
Etrafa bakalım.
Şu adamın bir mavisine selamun aleyküm diyeceğim ya. Biraz göstere göstere gidiyorum ama. <laughs> Umarım problem olmaz Lee Sin açısından. Totem atmasın. Ya atma işte.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Atma atma. Üf. Yeter ya.
Daima ileri.
Bıktım vallahi bıktım.
Lanetliler kaderlerine direnir.
Bir de Zaç da geliyor. Bırakmıyorlar birader ya. Salmıyorlar ya. Salın beni. Artık. Please. Salın ya.
Temasyalılar savaştan kaçmaz.
İki buff da ben çalayım. Hep Lee Sin mi çalacak? Bakayım totemleri var mı? Yok. <laughs> Zek çılgın. Seni çılgın, seni çılgın. Hadi oradan.
Ucu ucuna yetişti.
Hatta dur. Seni çılgın, seni çılgın. Hadi oradan. Bu söylediklerimin hepsi yalan. Evet.
Zafer bizim olur.
Sesim de çok güzeldir. By the way. Görüşleri yoksa diyeceğim de şurada görüşleri vardı. Buraya girdiğimi biliyor o yüzden. <clears throat>
İleri marş!
Maviyi almış. Tamam. Vakti gelmişti. Vakti gelmişti.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Mis. Bir de şu Butcher'ı öldüreyim de. 50 para geldi lan. <gasps> La bu adam midde değil miydi? Oğlum midde sandım ben bu adamı ya. Kaç canı kaldı acaba? Bayağı da vurdum ona ha. Bayağı da vurmamışım aslında. 3200 paramız var. Öldüremedi. 3200 parayı şunu alabilir miyim ya? Üçlü alabilirsem var ya mükemmel. De. Ya bir şey satarak da alamıyorum ki. Ayakkabıyı satmam lazım. O da çok garip bir hareket olacak.
Kralımın
Bence 30 altın bekleriz biz. Zaten 2-2 geliyor. Niye bilmiyorum da bayağı çok geliyor. Şunu güncelleyelim o arada.
Asla yıl.
Şey olayı keşke normal oyuna da gelse, kostüm takviyesi. Aramda var ya, 100 RP'ye mi neyi basılıyor abi? Herkese kostüm geliyor bir maçlığına. Bir maçlığına herkese kostüm takviyesi geliyor. Ve maç sonunda herkes 200 IP kazanıyor. O kostümü kullanınca galiba, bilmiyorum. Baya güzel yani, böyle sahip olmadığı kostümler bir maçlığına oynuyorsun. Aramda eğlenceli oluyor. Dostum benim 3 kere gank yedim, şimdi bronz kafasıyla düşünme deme. What? Peki dostum, haklısın. Veigar ne dedi ki? Lan Elobust Yasuo ne ara kartı. Pembe var gördüm de kesmeyeceğim. Çok vakit kaybı.
Zafer bizim olacak.
Ulan Lee Sin bir bufflarını salmadı ya. Ey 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 ey. Oo! Yok oldu çar. Bizimki niye flash attıysa onu anlamadım ama. Ayıp be. Ayıp ayıp. Ülkemde ormancının minyonunu çalan destek istemiyorum bro.
Yasımı
Minyona vurmaya yedim. Üçüncü vuruşu iyiydi. Şimdi Zek atlar matlar. Ben flash'e salayım dedim orada direkt olarak. Kafa rahatlasın. Mis. Aşağıdan bizim adam getiriyor minyonları. Bu arada bugün eğer yetişirse onu önemli bir şekilde ekliyorum. Bir de 3 koridor Jax istemiştiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Yükseliş serisinin bir sonraki bölümü, yeni bölümü yani. Onu kaydetmedim. Kaydedeceğim eğer yetişirse. Ha bir de Urf geliyor. Bir de Urf geliyor. Öyle de bir güzelliğimiz var. Abi insek çıksak yaptı adam bana ya. 2'de 2'ye aldık biz ama. Mezardan bile skor alırız gülüm. Vur ultiyi. Vur ultiyi. Vuramadım. Yok.
karşımda
Evet kaybettik. Sattık oyunu. Bitti oyun.
<laughs> 800 kadar. <laughs> Boost'ta öldük. Ay ay. League of Legends ve oyuncuları. Mahvolmuşa mı gitsem aslında diyeceğim de. Yani çok mahvolmuşluk bir rakip. Can kasan kimse yok. York bile can kasmamış. Yani Zek zaten can kasmamış. Neden bilmiyorum. Yo mu alacağım ya? Damage. Baron alalım ya. Ben şunu alayım serice.
Adaların harabeleri.
Caitlyn tek başına ejder yapıyor ya la. Ah. Buff çalma keyfi. Biraz geç oldu ama geç olsun güç olmasın. Kırmızıya geldi X'te. Ne oldu lan Dorrik? Evet, buff'ını çaldım. Buff'ını çaldım. Doğru gördün. Doldurdum ki ben canımı geri. Sıkıntı yok.
Karma izin vermezse şuradan şuraya giderim.
Ama yine de gideceğiz.
Atlamadı ya da atlar diye düşündüm. Ya ne çok vıttırık var etrafta ya. Ah. Çarpattım ona da. Sonra biz 800 kaldı. <laughs> Güzel güzel güzel. Gayet güzel.
Kazanacağım.
Bu da tek atan Çinçençon oynanış videomuz oldu.
Şuradan şuraya giderim.
<clears throat> Söz verdiğim üzere, daha doğrusu sizlerin seçtiği üzere orman, Çin, Çan ve Çon. Na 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 na. Na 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 na. Seksi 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 seksi. 4 kişi seksi. Ne çok ses çıkarttım be oyun biraderim. 21.58K'da en yüksek hasarla biz varız. Lee Sin reportlar mısınız? Lee Sin report diyeceğim zaten ya. Irkçılık yaptı çünkü oyun boyunca. Bir de hakaret yani.
Bana genital organlarıyla seslenmesi de hakaret kategorisine giriyor galiba. Bu şekilde de maçımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz ve bütün videolardan haberdar olmak için dur. Yine kanala abone olun. Abone olun. Evet. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.